Yerim senin o güzel poponu.
Sabitliyorum.
Çok yaşa.
Paranormal bir hapşurma. Az. Eyvallah. Ay, ay, ay. Efendim? İyi miyim?
Tost güzel miydi?
Evet Antilena.
Tost güzel mi?
Evet. Şimdi. Ha, animasyon. Kapıyı kapatalım bu arada. Evet, Save by Magnetar. Şu anda bir küçük bir fotoğraf kopyalayıcımız var. Bu fotoğraf kopyalayıcı, bu fotoğraf kopyalayıcısını ve şuradaki büyük fotoğraf kopyalayıcısını karşılayacağız. Ne kadar güzelsin. Neyse. Bununla mı başlayalım, bununla mı? Küçük mü büyükle mi başlayalım? Oğlum şu Chill Wendy Fury olduğu için Chill Wendy'yi hiç sevmiyorum. Ben onun hater'ıyım bildiğin. Ben onun hater'ıyım. Oğlum kullanabiliyorum ben fotokopiyi. Ben fotokopi kullanmayı biliyorum. Eskiden biliyordum. Ve hala unutmadım. Küçük olan mı? Oğlum yayında 3 kişi var. Hadi 3 kişi oy versin.
Neyse hadi başlayalım. Önce bir tamam hadi başlayalım o zaman. Küçük olan dediyseniz. Aleykümselam, biz de tam kopya makinelerini karşılaştırıyorduk. Tamam, bunu yapmak için oğlum ya, Chill Wendy'yi sevme, o Fury ve mal. Anti Chill Wendy, ben Chill Wendy. Bir de abonelerim bir mal. Neyse, şimdi bunu şimdi yapacağım. Bakın geliyor. Bir dakika. Buna bir şey oldu. Arkadaşlar durum bozuluyor. Ya bozuldu derken tam bir sorun çıktı. O sorunu düzeltmek lazım. A101 harca harca biter. Burada çeşitler hep biter. Aleykümselam Serhat. Sadece biraz tamam, bu sefer çıkıyor. Bu sefer çıkıyor.
Saatin nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum?
Bilmiyorum. Tamam kanki. Evet. Oğlum yemin ederim biliyordum. Yemin ederim biliyordum bakın. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın biliyorum. Sadece bir hata çıktı. Bu hata çıkmasaydı çıkacaktı tabii ki. Yani bu oldukça normal bir soru. Sadece bunu yerinden. Cool Kid'in ikizi tabii ki de. Başka ne olacak? Alın çıktı. Çıktı. Bu ne olsun? Bunu koyalım. İşte fotomuz. Öldü. Evet. O Cool Kid'in ikizi. Şimdi sıra geldi. Bir şey değil kanka. Neyse bunu şimdi bundan yapacağız. Bu büyük şeyden yapacağız. Ama bunu nasıl açacağımı bilmiyorum. Başka uygulamalara, çünkü ben başka uygulamalara, çünkü ben başka uygulamalara sanırım bu fotokopiyi yapmak var ya bir zor. Sanırım bu fotokopiyi yapmak var ya bir zor. Yazdırdım arkadaşlar.
Yazdırdım arkadaşlar. Yazdırdım. Ama çok yavaş gidiyor. Lan oğlum çok yavaş gidiyor. Lan oğlum çok yavaş gidiyor. Bu ne? Bu ne oğlum? Çok yavaş gidiyor. O kadar yavaş gidiyor ki siz göremiyorsunuz. Oğlum bu ne? Çok yavaş gidiyor lan. Oğlum bu ne? Çok yavaş gidiyor. Yüzüm gözüktü mü? Ha? Vahapsın. Hı? Özür dilerim. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Yeni bir tane oluştur. Şimdi bak. Lan, lan. Lan oğlum. Lan. Ya böyle hatayı adam gibi. Lan ben yayını böyle mi çekeceğim?
Bir dakika, ben yayını